Herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Yine Trabzonspor'un gündemini sizler için değerlendirmeye çalışacağız. Bazı gelişmeler var tabii. Siz de sosyal medyadan da görmüşsünüzdür. Bugün bir haber yaptım özellikle Uğurcan Çakır ve Abdülkadir Ömür'le ilgili. Onun devamında yaşanan bir süreç var. Onu konuşuyor olacağız. Yine Yunanistan'dan bazı haberler var. Onlarla ilgili detayları konuşacağız. Hemen vakit geçirmeden o zaman hemen başlayalım. Öncelikle şuradan giriş yapmak istiyorum. Bakasetas Fiorentina konusu. E, Trabzonspor'un Yunan oyuncusu Bakasetas milli takım performansıyla son dönemde ciddi bir çıkış yakaladı. Bayağı bir e, iyi bir performans ortaya koydu. Oynadığı iki maçta da gol atma başarısını gösterdi. Zaten Trabzonspor'da da sezonun e, geride kalan sezonda dokuz gol sekiz asistlik bir katkı ortaya koymuştu. E, Bakasetas birçok takımın ilgisi vardı ona. Ama bu ilgi Fiorentina tarafından biraz daha ileri bir boyuta çekildi ve teklif noktasına kadar ilerledi. Yani Fiorentina Trabzonspor aracı, Trabzonspor'a yetkilendirdiği bir menajer aracılığıyla bir ilgi kağıdı gönderdi. Oyuncuya e, kadromuza katmayı düşünüyoruz. Sizin bu oyuncu için transfer beklentiniz, maddi olarak beklentiniz nedir dedi. E, bununla ilgili Trabzonspor'un beklentisi on milyon euro seviyelerinde, on milyon avro seviyelerinde. Ama tabii Fiorentina muhtemelen bu rakamlara kadar çıkmak istemeyecektir. Onların düşündüğü rakam beş milyon seviyelerinde. Arada çok ciddi bir fark var. İki katından e, bahsediyoruz. E, henüz bu rakamlara çıkamadı Fiorentina kulübü ama bugün e, Yunan basınında da bu haber, biz bunu bugün gazetede çıktı. Ayrıca Yunan basınında da bugün e, bu konuda bir haber vardı. Orada da şu ifade var. E, Fiorentina Bakasetas için yedi milyona kadar çıkabilir ama Trabzonspor'un da ineceği rakam dokuz buçuk milyon avro seviyelerinde. Bakalım bu transfer gerçekleşecek mi şeklinde Yunan basınında da Bakasetas'la ilgili iddia vardı. Ee, Bakasetas'ın muhtemelen bu ilgi boyutu ilerleyen günlerde daha da artacak oyuncu. Çünkü hem e, Avrupa'daki takımlar açısından cazip bir oyuncu, milli takımda oynuyor, Avrupa Birliği vatandaşı, hem ofansif becerileri oldukça iyi hem de defansif anlamda da ihtiyaç duyulduğunda çok ciddi katkılar yapabiliyor. E, Trabzonspor'da zaten Başkan Ahmet Ağaoğlu da yaptığı açıklamada Bakasetas ve Siopis'e ilgi var ama henüz resmi teklif boyutuna dönmedi demişti. İşte o resmi teklife olayı geçirecek takımlardan bir tanesi Fiorentina gibi gözüküyor. Ee, bakalım o rakam Trabzonspor'un beklentisi olacak olan seviyeye kadar çıkacak mı? Onu hep beraber görüyor olacağız. Bir diğer konu Abdülkadir Ömür ve Uğurcan Çakır konusu. Trabzonspor Yönetim Kurulu gelecek sezon hala belirsiz olan yabancı kuralını da düşünerek e, oyuncuların iki oyuncusuna kadroda kalması yönünde bir teklif yapacak. Bu teklif henüz resmiyete dökülmedi. Çünkü e, özellikle son e, ekonomik dalgalanmalardan sonra bu iki oyuncunun euro bazlı kazandığı rakam şu anda dört yüz doksan bin avro seviyelerinde. Yani takımdaki herhangi bir yabancı oyuncunun yarısı kadar kazanıyor şu anda Trabzonspor'un iki milli oyuncusu ve bu yüzden burayı bir düzenlemek istiyor Trabzonspor Kulübü. E, Rakam henüz yüzde yüz belli bir seviyeye ulaşmasa da bir milyon avronun üzerinde bir buçuk milyon avroya arasında bir teklif yapılacak gibi gözüküyor. Oyuncuların maddi beklentisi ne kadar olacak, nasıl bir talep ortaya çıkacak, bu henüz netlik kazanmadı. Çünkü iki oyuncu da aslında ayrılmak istediklerini çok net bir şekilde dile getirdi. Hem Uğurcan Çakır hem de Abdülkadir Ömür yaptıkları açıklamada gelecek sezon için Avrupa'da futbol oynamak istediklerini net bir şekilde dile getirdiler. Yönetimin bu hamlesi karşısında bakalım iki oyuncu nasıl bir e, reaksiyon gösterecek, nasıl bir geri dönüş yapacaklar. Çünkü henüz direkt olarak resmi bir görüşme yapılmadı. Zaten e, Uğurcan Çakır milli takımda, Abdülkadir Ömür de izinde. Bakalım o geri dönüşlerin ardından nasıl olacak. Ama işin bir diğer boyutu da şu. Ee, özellikle Uğurcan Çakır için bunu söylüyor olacağım. Uğurcan Çakır'ın şu anda Avrupa'da birçok ilgi, kendisine ilgi duyan takım var. Neden ilgi duyuyorlar? Çünkü istatistiksel anlamda bakıldığında Avrupa'nın beş büyük ligi karşılaştırıldığında kurtarış yüzdesi yüzde seksenle en fazla olan kaleci Uğurcan Çakır. Onu e, Schmeichel takip ediyor Leicester City'den, Vicario takip ediyor Empoli'den, Bayer Leverkusen'den Hradecky takip ediyor ve e, Courtois Real Madrid'de zaten <laughs> Şampiyonlar Ligi finalinde neler yaptığını hatırlıyorsunuz. Bu önemli isimler Uğurcan Çakır'ı takip ediyor. Yani Avrupa'daki en fazla kurtarış yüzdesine sahip olan kaleci Uğurcan Çakır. Dolayısıyla böyle bir kaleci varken buna ilgi olması çok normal. Ancak henüz Trabzonspor'a bir resmi teklif olarak geri dönüş yapmadı bu ilgi. Menajerler üzerinden yaklaşık on on iki milyon civarında bir teklif getirebileceklerini söylüyor birçok kulüp. Ama bu rakam şu anda Trabzonspor'un kabul edilebileceği seviyede değil. Yani Trabzonspor bu rakamlara Uğurcan Çakır'ı bırakma düşüncesinde değil. Bugün abisi Necdet Çakır da sosyal medya üzerinden bir paylaşım yaptı. Kum saati kullanarak başka bir yerlerde en güzel halinle ifadesini kullandı. Kendisiyle konuştum, bunu farklı bir anlamda kullandığını söyledi ama kum saati kullanınca bunu transfere yormak tabii ki çok daha normal. Zaten aynı zamanda menajerliğini de yapıyor Necdet Çakır ve şu anda transfer görüşmelerini aktif olarak yürüten isimlerden bir tanesi. Bugün iki isim vereceğim. İki takım adı vereceğim Uğurcan Çakır'la ilgili. Bu takımlar e, Uğurcan Çakır'a ilgi duyuyor. Henüz resmi teklifini iletmediler. Tekrar altını çiziyorum. Biri Benfica, biri Sheffield United. Daha önce Fulham'ın da ilgisi vardı. Bunlara ikisi iki takım da eklendi. Benfica ve Sheffield United. Ama Avrupa'da daha çok şu anda kaleci transferleri boşta olan kaleciler üzerinden gidiyor. Önce boşta olan, serbest statüde olan kaleciler transfer yapıyor. Ondan sonra bonservisli kaleci transferleri başlıyor. O yüzden Uğurcan Çakır için bu gelecek veya gelmesi muhtemel transfer teklifleri biraz daha zaman alabilir, süreç alabilir. Bunu da e, belirtmek istedim. Bakalım o teklifler gelecek mi? Veya o teklifler gelirse Uğurcan Çakır yönetimin kalmaları yönündeki hamlesine nasıl bir cevap veriyor olacak? E, bunları da bekleyip göreceğiz. Şu an zaten milli takımda e, orada da hala e, maçlara devam ediyor. Hem antrenman performansları hem de Oynadığı maçtaki performansı e, zaten çok güzel pozisyon olmadı ama nazardan Allah nazardan korusun diyelim. Öbür noktada Abdülkadir Ömür için de henüz kulübe gelen bir resmi teklif yok. Oyuncu gitmek istediğini söyledi ama kulübe ulaşan bir teklif yok. Bakalım menajeri önümüzdeki günlerde bir teklifle Trabzonspor'un kapısına e, gelecek mi, onu da yine bekleyip görüyor olacağız. Dış transfer çalışmalarında peki süreç nasıl ilerliyor? Çünkü e, biraz Trabzonspor geç kaldı gibi gözüküyor ama Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray da henüz transfer hamlelerini yapamadı. Yani istedikleri düzeyde. O yüzden e, büyüklerin bu kadar gecikme sebeplerinden bir tanesi, en başlıca sebebi harcama limitleri ve yabancı kurallarındaki belirsizlik. Gerçekten burası hani dışarıdan bakıldığında sizi çok etkileyen, ilgilendiren bir konu gibi gözükmese de e, spor kulüpleri için çok ciddi bir bağlayıcı unsur. Bakalım oradaki karar netleştikten sonra biraz daha sanki somut adımlar atılacak gibi gözüküyor. Bu arada Yunanistan'dan e, meslektaşımla da konuştum. O da şu ifadeyi kullandı. Aslında o bana ulaştı. Dedi ki Larsen'in ismini son dönemde Trabzonspor'da çok fazla okumaya başladım. Ama Olympiakos'un üst düzey yöneticileri oyuncunun kendileriyle de görüştüğünü, hatta transferde ciddi mesafe kat ettiklerini bize söylediler dedi. Siz Trabzonspor cephesinden nasıl bilgiler alıyorsunuz? Bunları karşılaştıralım tarzında bir fikir alışverişi yaptı bende. Ben de Trabzonspor'un oyuncuyu izlediğini, ilgi duyduğunu ama henüz anlaşma boyutuna geçmediğini söyledim. O da Olympiakos'un da bu transferde ısrarcı olduğuna vurgu yaptı. Ayrıca Paçalakis'in de yine Yunan basınına e, Suudi Arabistan'dan teklifler aldığını ama Türkiye opsiyonunun kendisi için daha cazip olduğuna dair açıklamalarda bulunduğunu da belirtti. E, ayrıca yine Kayrakopoulos'un da Yunanistan'da bazı e, gazetelere Trabzonspor'un kendisine ilgi duyduğuna dair haberler verdiğini de belirtti. Yunan meslektaşım. Bu onun iddiaları bu arada açıkçası. Onu söyleyeyim. Yani e, ama bunu nasıl sağlamlaştırıyoruz? Teknik direktör Abdullah Avcı takımdaki Yunan oyuncu sayısı artsa bunun kimseye bir zararı olmaz. İyi olur gibi bir ifade de kullanmıştı. Buradan gidebiliriz. E, şimdilik transferde çok ciddi bir hareketlilik yok Trabzonspor boyutunda. Az önce söylediğim nedenlerden ötürü. O yüzden süreç hala uzamaya devam ediyor. Bugün daha çok gitme ihtimali bulunan oyuncular üzerinden bir ilgi e, haber yaptık. Bu arada şunu da söyleyeyim. Murat Cem Akpınar'a da e, onun üzerinde takım talip. E, kendisini takasta da kullanmak istiyor Trabzonspor bazı oyuncu transferleriyle alakalı. E, bakalım onunla ilgili de karar ne boyuta geçecek, nasıl bir transfer olacak, onu da yine bekleyip göreceğiz. Onun da e, hem Süper Lig'den hem de bir alt ligden çok ciddi ilgi alan bir oyuncu olduğunu da belirtelim. Bu videoyu da yine burada sonlandıralım. Umarım e, siz de görüşlerinizi paylaşırsınız. Özellikle Uğurcan Çakır'la ilgili düşüncelerinizi merak ediyorum. Yani ayrılması ihtimaline nasıl bakıyorsunuz? Ayrılmalı mı sizce? Bununla ilgili de fikirlerinizi paylaşırsanız mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Umarım videoyu da beğenip abone olmayı da unutmazsınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.